Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ta çeşitli bölgelerde bulunan bağ evleri son günlerde hırsızların hedefi haline geldi. Hırsızların son hedefi ise Dulkadiroğlu ilçesi Ayaklıcaoluk mahallesinde bulunan bir bağ evi oldu. Ali Benli'ye ait bağ evini gözüne kestiren hırsızlar evin demir kapısını kırarak içeri girdi. Hırsızlar evde bulunan televizyon, buzdolabı, tabak, çatal, su saati, elektrik tesisatı ve bakır kazanları çaldıkları yetmeyip kırdıkları demir kapıyı da alarak kayıplara karıştı.
Buzdolabı gitmiş. Kapkacak ne varsa almışlar buradan. Burayı darmadağın etmişler. Yatak odasını. Vantilatör falan hepsini almışlar. Buradan televizyon almışlar. Ve televizyona gelen kablo tesisatını sökmüşler.
Manşet. Gerçek çok net.